HPV aşısı yaptırmadan önce HPV testi yapmaya gerek yoktur. HPV aşısının içinde 16 ve 18 tipe karşı koruyuculuk vardır. Bu bir koruyucu aşıdır. Eğer bunlardan birisine enfekte iseniz o an için aşı sizi korumaz. Ancak ikisine birden enfekte olma ihtimaliniz herhangi bir yaş grubunda %1'den azdır. Her ikisinde sizde negatif olma ihtimali ise herhangi bir yaş grubunda %67'dir. Dolayısıyla siz sorgusuz sualsiz aşıyı herhangi bir yaş grubunda yaptırdığınızda aşıdan %67 ihtimalle %100 faydalanırsınız. %1 ihtimalle de o an için hiç faydalanamazsınız. Ancak şu bilgiyi de biliyoruz. O an için enfekte olduğunuz tip sizin bağışıklık sisteminiz tarafından yaklaşık 1-2 yıl içinde ortadan kaldırılabilir. Siz o an için aşı yaptırdığınız dönemde herhangi bir tiplerden 16 ve 18 tipinden birine enfekte olsanız dahi immün sisteminiz bunu önümüzdeki 2 yıl içinde ortadan kaldırırsa tekrar aynı tiple enfekte olmanızı o yaptırmış olduğunuz aşı engelleyecektir.